Böyle ne olacak?
Yeter be yeter kızın yanında. Zaten canım burnumda.
Filmin karakterleri gerçek hayattaki e, hikayelerine tanıklık ettiğim, e, hayatlarını sıra dışı bulduğum e, birkaç kişiden etkilenerek yarattığım karakterler. E, ben onları, e, o, o kişileri sadece birbirleriyle tanıştırdım. E, onların tanışmasından sonra öykü kuruldu zaten. E, sonra bana sadece yazmak işi kaldı. E, rağmen yazarken de çok zorlandım. Aslında çok yavaş yazan biriyim. Yazdıklarını hiç sevmeyen, beğenmeyen biriyim. Ee, acımadan da çöpe atan biriyim. E, elimde filmin öyküsü olmasına rağmen onu senaryolaştırmak birkaç yılımı aldı. Ee, filmini çektiğim senaryo sanırım on yedinci ya da on sekizinci draftıdır ee, yazımlarımın. Ee, öyle doğru. Erkek karakter için öyle. Erkek karakter kazan kaldırıyor diyelim. Ee, aşk için, sevgi için e, ya da benzeri e, tutku için e, dünyasından vazgeçiyor, ailesinden vazgeçiyor. E, ama başka bir açmazla, başka bir çıkmazla karşılaşıyor. Çünkü benim bu filmi yapma nedenim ve meselem e, ahlaki olarak bu toplumu yermek, işte e, kadına baskı, bekaret, şu bu falan filan, yani e, hala halledemediğimiz meseleler olmasına rağmen benim derdim bunların altını çizmek değildi. Benim derdim e, esasen e, insanın geçmişle olan meselesini halledememesi, insanın geleceğini e, geçmişinin belirliyor olması. Yani nasıl bir geçmiş yaşadıysak o bizim geleceğimizi kurar. Yani e, ne olmak istiyorsun sorusu yok artık. Oldum bir kere ve e, geri dönüş yok yani. E, kadın üzerinden, kadının geçmişteki ilişkisini tercih üzerinden buraya vardım. E, hikayenin seyrini, seyrini bile isteye e, değiştirmek istedim. Onun için filmin ortasından sonra bir üçüncü karakter e, soktum. E, beklentinin e, aksine e, bu seyri ve bu gidişi bambaşka bir sebepten, kadının geçmişle e, hesabını, defterini düremediğinin üzerinden e, yürütmeyi tercih ettim. E, E, çok onur edici ve o, o hoş filmim iki bin on beş yapımı, geçen sene üç festivalde gösterildi yarışmalı bölümlerde. E, o oyuncularım ve ben ve müzisyenim ödüller aldık. E, e, ama hiçbiri İstanbul Film Festivali Ulusal Yarışma Bölümünde e, olmamızın verdiği e, mutluluk ve e, onuru açıkçası vermedi. Haksızlık etmek istemem o festivali, festival yöneticilerine ama e, bunda hepimiz çok heyecanlandık ve çok mutlu olduk. İyi hissettik. Yani e, burada olmak e, bile çok büyük bir ödül bizim için.